Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün evet, gördüğünüz gibi yeni bir oyundayız. Noob Tube Battles'tayız bugün. Evet ve bugün size bütün Astro'nun şeylerin <laughs> nerede olduğunu göstereceğim. Almış şeylerin, yani Astro kutularının. Evet, ilkinden başlayalım. Şöyle hızlı bir şekilde ilerleyelim. Burada mıydı ya? Dur. Hatırlamıyorum. Şey nerede? Yerlerini unutmuş olabilirim biraz. Olabilir böyle şeyler. Olabilir. Normal normal. Gitmem lazım. Hop şöyle ışınlanayım. Işınlan. Tamam. Heh, tamam. Evet arkadaşlar. İlkinin yerini gösteriyorum. Evet, ilkinin yeri şu aradan geçiyorsunuz. Bakın. Şu koca bina var ya. Tuvalet binası. Bundan buraya geliyorsunuz. Bu bahçe gibi küçük. Buradan bunu alıyorsunuz. Sonra büyütelim ha şunu. İçim sıkıştı. Hop şöyle geliyorum buraya. Neredeydi o? Bir tane sonda şey vardı. Aha, bu yolda. Bu yolun sonu. Heh, şurada bakın, gördüğünüz gibi şurada. Yine ışınlanıp göstereyim size. Bakın burada. Şöyle bakın. Burada gördüğünüz gibi şurada. Şurada. Şimdi diğer şeyi göstereceğiz. İki oldu değil mi? Evet, iki oldu galiba. İki. Şurada var bir tane. Hoppa. Evet, şu köprünün altında bakın şurada. Parmağımı dokunduğum yerde. Ve son olana gidiyoruz. Tamam. Son olanda şöyle bir tane yer var. Şu adam bu arada hiç bedgi vermiyor. Yani boşuna uğraşmayın. Hatta bakın göstereyim. Bakın ve bedgi falan vermiyor. Köşe kısmı. Geliyorsunuz buradan zıplayıp bunu alıyorsunuz ve bir tane kaldı değil mi? Bir tane kaldı. Evet. Sonuncuya doğru gidiyorum şu anda arkadaşlar. Evet. Biraz yükseğe zıplıyorum ya. Uy. Hop şöyle ışınlanalım. Bir daha ışınlanalım. Tamam. Biraz zor olabilir bu <laughs> sizin için. Tabi şeyiniz varsa. Nedir onun adı? Komutan Speakerman var ya, o varsa sizde tabi işiniz kolay. Hayır. Sektim. Hayır. Hı, tamam. Gördüğünüz hayır. Heh, tamam düşme. Hayır. Lan nasıl oluyor bu ya? Neyse bir daha yapabiliriz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Aa. O ben nasıl düşüyorum? Nerem benim tuvaletim?
Lan bir çıkamadım, gitti ya. Heh, tamam çıktım, bu kadar. Evet, şurada gördüğünüz gibi buradan çıkıyorsunuz en üstünde. Şurada şöyle bekliyor. Dördüncüsü de burada. Böyle arkadaşlar. Gücü olarak şöyle G-Man 3'ümüz var burada, görüyorsunuz. Yan hesabımdan telefonum. Yani görüyorsunuz. Şimdi ne kadar hasar verirse size söyleyeceğim. Nerede bunun bir vuruş bloğu vardı bunun? Nerede? Şurada. Evet. O etkileyici be. Evet arkadaşlar, G-Man 3 vuruşta işini bitiriyor gördüğünüz gibi. 3 kere vurdum ve çat ekrana. Kamerayı kırmaya geldik. Çat diye vuruyorsunuz, kırıyorsunuz işte adamı. Şimdi astro tutucu vuruşu diyor bu. Arkadaşlar evet, tabii ki de biz astro tutucu vuruşunu kimde kullanacağımızı biliyorsunuz yani. Adı üstünde kime kullanmıştı? <coughs> DJ'ye. Biz ne yapacağız? DJ'ye kullanacağız. Evet, DJ'yi getireceğiz ama DJ'ye tek atabilir mi? Evet, DJ'ye geliyor şu anda, bakın oradan geliyor. Nerede? Görünmüyor şu an. Baktığım taraftan geliyor mu? Hatta lazer falan gördünüz mü? Geliyor işte. Ha, gel gel. Geldi şu anda. Geldi. Şimdi astro tutucu vuruşunun hasar vurduğunu bilmiyorum. Vurmuyormuş. Niye vurmuyormuş? Vuruyor mu? Bu vuruyor. Bu vurmuyor. Niye vurmuyor? Yok. Vurmuyor. Hasar filan vurmuyor. Hasar filan vurmuyor. Yani tek vurabileceğiniz şeyi bu böyle. Diğeri daş atıyor. Bu da büyük daş atıyor. Işın zaten bayağı fark ettiniz. Bayağı bir uzara gittim. Evet arkadaşlar, bugünlük böyle olsun. Böyle kısa bir video atayım dedim. Kısa, güzel, öz bir video olsun. Hatta dur ya, burada bitmesin, dur. Son bir şey daha göstereyim size. Yani mutlu olun bari. Uzun videolar sürsün. Yani size yeterince video atmaya çalışıyorum. Bazen atamıyorum yani. Kusura bakmayın. <laughs> Hızlı bir şekilde. Koş toprak. Durdurması olmadığı için durduramıyorum. Kötü yanı da orada. Burada arızalı tuvaletin ikincisini aldım. Heh, nerede o? Evet, ben de denemek istiyordum zaten. İlk defa alacağım. Hop, aldım. Ay, bayağı da özelliği varmış yani, hafiflenecek bir şey değilmiş. Ben bunu kullanırım Mert'e karşı. Bayağı bak şurada normalde sadece şu vardı. İki de şu geliyor. Blok asit. Uy maşallah birader. Tamam. Bu ışınlanma. Aa bak, ışık en iyisi de bu. Ne kadar göremedim ay. Bu da kırmızı ışık. Tabi süreleri var. Lazer. Bu da yakın vuruş. Şey işte. Hadi hasarlarını görelim. Evet. G-Man 3 geliyor. Bekliyoruz. Yani ben şu anda asidin vuracağı bence en çok red screen vuracak. Bana öyle geldi yani açıkçası. Bu arada telefonumda da bütün belgeler var yani. Evet, telefonumuz gelmek üzere şu anda. Evet. Oluştu, geliyor. Benim baktığım taraftan zıplayarak geliyor. Selamünaleyküm birader. Yani açıkçası çok bir hasar verdiği görünmedi şu anda. Red screen. Red screen'i vuramadım hayır. Hayır. Vuramadım. Neyse. Asit deneyelim. O asit çok az vurdu. Oy, lazer fazla vuruyor. Claw. O. Eritti. Adam eritti. Adam eritti. Adam eritti. Böyle yani. Neyse arkadaşlar, böyle işte iki karakter gösterdim. Astroki bir de Baklavaki. Evet, Astro ve Profesörü gösterdik size bugünlük. Anam babam maşallah. Ay. Arkadaşlar kendinize iyi bakın, görüşürüz.